Dubai ve Abu Dabi şehir turu için bilgi alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz. Kesinlikle almalısınız. Çünkü Dubai'ye gelen bir misafirin kesinlikle şehir turuna katılmasını tavsiye ediyoruz. Hem şehri baştan sona rehber eşliğinde gezme imkanınız oluyor, hem de zaman yönetiminizi çok daha iyi yapmış oluyorsunuz. Uzun süreli gelen misafirlerimize de en az ilk 2 gün veya ilk 3 günde bu şehir turlarına katılıp daha sonrasında şehri öğrendikten sonra bireysel aktivitelerine veya tercih edecekleri diğer aktiviteler için zaman bulmalarını sağlıyor. Biz Dubai şehir turlarımızda Dubai'nin en ikonik yerlerini, en görülmesi gereken yerlerini rehber eşliğinde gezmenizi sağlıyoruz. Bunun içerisinde Burj Khalifa, yine Burj Al Arab'ı göreceğiniz Medina Jumeirah, Palmiye Adası, The River at the Palm gibi birçok noktayı görmenizi sağlıyoruz. Ve günün sonunda da hem zamanınızı çok güzel yönetmiş oluyorsunuz hem de Dubai hakkında bilmediğiniz birçok unsuru da öğrenmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla da dediğim gibi mutlaka ve mutlaka Dubai şehir turlarını ve yanında yine bir gününüzü ayıracağınız Abu Dhabi şehir turunu mutlaka rehberli olarak gezmenizde fayda var diyorum.